Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha sizlerleyim. Bu videomuzda bilim tarihinin en büyük mucitlerinden birisi olan fizikçi ve kimyager Alessandro Volta'ya uğrayacak ve onun en büyük icadı olan pilin nasıl ortaya çıktığını öğreneceğiz. Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerimin devamı için desteklerinize ihtiyaç duyduğumu belirtmek isterim. Video bildirimlerini açıp abone olarak, beğenerek ve paylaşarak destek vermeyi unutmayın lütfen. Şimdi hazırsak videomuza geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. 1745'te İtalya'da doğan Alessandro Volta, aristokrat ve dindar bir aile ortamında büyüdü. Kendisinden rahip olması bekleniyordu. Ancak o fiziğe ve özellikle elektrik konularına oldukça meraklı bir doğaya sahipti. Bu ilgisi yıllar 1775'i gösterdiğinde elektrofor denilen bir elektrik aygıtı geliştirmesini sağladı. Bir yıl sonra Maggiore Gölü'nde atmosferdeki metanı keşfetti ve kapalı bir cam kabın içinde bir elektrik kıvılcımıyla tutuşturma yöntemini kullanarak metanın yanmasını araştırdı. 1779'da Volta, Pavia Üniversitesi'ne fizik profesörü olarak atandı. Bu görevini 40 yıl boyunca sürdüren Volta, ömrünün sonuna doğru uzaktan kumandalı tabancaya öncülük etti. Bununla birlikte bir elektrik akımına 50 kilometre yol aldırarak bir tabancayı ateşlemeyi başardı. Bu çalışma aynı zamanda iletişim için elektriği kullanan telgrafın da habercisiydi. Elektriğin doğası üzerine yapmış olduğu araştırmaları ve keşiflerinden dolayı bir elektrik gerilim birimi olan volt onun adını taşır. Ayrıca sınır bilim konuları olan görünmezlik ve ışınlanma gibi konular üzerine de çalışmalar yürüten Volta, ömrünü tamamen bilime adamış bir şekilde 1827 yılında hayatını kaybetti. İnsanlar yüzyıllarca şimşeğin korkunç gücüne ve bazı maddelerin birbirlerine sürtülünce çıkardıkları kıvılcımlara hayret etmiştir. Henüz elektriğin ne olduğu bilinmeyen bu dönemler sayısız deney ve gözlemin yapıldığı ve oldukça enteresan sonuçların alındığı dönemler olmuştur. Günümüzden yaklaşık 2000 yıl önce eski Yunan bilgini Thales bir kumaş parçasını fosil ağaç reçinesinden oluşmuş sarı bir kayaç türü olan kehribara sürterek küçük elektrik kıvılcımları elde etmiştir. Kayda değer ilk bilimsel deney ise 1754 yılında Amerikalı mucit ve siyasetçi Benjamin Franklin tarafından gerçekleştirilmiştir. Franklin bulutlardan çıkan şimşeklerin elektrik taşıdığını düşünüyordu. Bunun için meşhur uçurtma deneyini gerçekleştirerek bulutların elektrik taşıdığını ve şimşeklerin de bir elektrik biçimi olduğunu kanıtladı.
Elektriğin doğasını anlamaya yönelik gerçekleştirilen bu deneyler yıllar 1780'i gösterdiğinde anatomi hocası olan Luigi Galvani sayesinde en çarpıcı sonuçlarını vermiştir. Galvani hayvanların hayvansal elektrikle hareket ettiklerini söyleyen bir teoriyi araştırıyordu ve kanıtlar bulmak için kurbağaları parçalayıp inceliyordu. Galvani ölü kurbağaların gök gürültülü bir fırtına esnasında metal bir yüzeye yatırıldıklarında bacaklarında oynamalar olduğunu gözlemledi. Aynı deneyi içeride etrafta hiçbir dış elektrik kaynağının olmadığı koşullarda gerçekleştiren Galvani, çırpınmalara kurbağaların kaslarında depolanmış veya üretilmiş olan elektriğin neden olduğu sonucuna vardı. Galvani'nin genç meslektaşı Volta, Galvani'nin gözlemlerine merak saldı ve başlangıçta onun bu teorisine inandı. Ancak zamanla şüphe duymaya başlayan Volta, kurbağa bacaklarının seyirmelerine neden olan elektriğin iki farklı metalin birbirine değmesi sonucu gerçekleştiğini düşündü ve düşüncelerini 1792 yılında yayımlayarak bu gizemli konuyu araştırmaya başladı. Volta fikirlerini önce farklı metal çiftlerini temasa geçirip bunlara diliyle dokunarak sınadı. Bu deneyleri gerçekleştirerek diliyle hissettiği etkiyi büyütmenin bir yolunu bulmaya çalışan Volta, dönemin siyasal karışıklıklarına maruz kalarak bir süre çalışmalarını ertelemek zorunda kaldı. Ancak her şeye rağmen 1799 yılında işini görecek bir alet yapmayı başardı ve aletin özelliklerini Kraliyet Derneği'ne ileterek 1800 yılındaki bir dernek toplantısında anlattı. Volta'nın icadı sırasıyla dizilmiş ve birbirlerinden tuzlu suya sokulmuş karton disklerle ayrılmış bir gümüş ve çinko diskler yığınıydı. Volta pili olarak bilinen bu icat modern pilin atasıydı ve yığının üstü ile altı bir telle bağlandığında bir elektrik akımı üretebiliyordu. Böylelikle ilk kez düzenli denebilecek bir elektrik akımı sağlamayı başaran Volta, elektriğin kimyasal olarak üretilebileceğini kanıtladı ve elektriğin yalnızca canlılar tarafından üretildiği şeklindeki yaygın teoriyi çürüttü. Ayrıca bilim insanlarının istedikleri gibi açıp kapayabilecekleri elektrik akımlarıyla çalışmalarını da sağlamış oldu. Çok kısa bir süre sonra başka araştırmacılar bu tarz bir aletten elde edilen elektrik akımının suyun bileşimindeki hidrojen ve oksijeni ayrıştırmak için kullanılabileceğini buldular. Böylelikle Volta pilinin icadının bilim için ne kadar önemli bir rol oynayacağının ilk ipucuları da görülmüş oldu.
Volta'nın icadı kısa sürede birçok yerde duyuldu ve kendisine büyük bir ün kazandırdı. İcadının duyulmasının üzerinden birkaç hafta geçmeden her yerde insanlar elektrik bataryaları yapıyor ve elektrik akımının özelliklerini araştırıyorlardı. Fransızlar 1800 yılında Lombardiya'nın kontrolünü ele geçirdikten sonra döneminin büyük imparatoru Napolyon, Volta'nın icadını anlamak üzere kendisini Fransız Ulusal Enstitüsü'ne davet etti. Burada elektrik pilini açıklayarak tanıtan Volta, Napolyon'un büyük takdirini kazandı ve Napolyon o kadar etkilendi ki kendisine aynı yıl içerisinde kont unvanını verdi. Volta'nın pili günümüzde işitme cihazlarından kamyonlara ve uçaklara kadar her şeyde kullanılan bütün modern pillerin öncüsüdür. Diğer yandan onun bu icadı elektriğin doğasını anlamamızda büyük kolaylık sağlamış ve bu sayede elektrik akımlarını kullanarak sağlıktan sanata dek çok farklı alanlarda ondan faydalanıyoruz. Volta'nın bu çalışmaları ve günümüze olan etkilerini öğrendikten sonra insan insanın düşüncesine muhtaçtır demeden edemiyor insan. Zihin işçiliğini üzerinde en güzel şekilde taşıyanlardan birisi olan Volta, insanlık var oldukça anılmaya devam edecektir. Bizlere de onun mirasını hak ettiği şekilde taşımak ve yeni Voltalar çıkarmak üzere imkanlar yaratmak düşüyor. Tarihin derinliklerinde duran, tozlanmış raflardan çıkarılan yepyeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla ve zihin işçisiyle kalın.